Herkese merhaba, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda oğluşumu yıkayacağız. Onun için böyle su hazırlıyoruz. Oğluşum da şu an yanımda. Çok hareketli. Sabah erkenden uyandı. Herhalde yıkanacağını hissetti bugün. Böyle bir aktif bir aktif anlatamam size. Annem de böyle onu yıkayacağımız suyu hazırlıyor şu an mutfakta. Şimdi gidip size de göstereceğim. Böyle kokulu sular yapıyor ona. Misler gibi koksun diye. Bizim burada adet böyle defne yaprağı, mandalina yaprağı, ondan sonra ceviz yaprağı, böyle hepsini haşlıyorsunuz. Öyle bir suyla yıkıyorsunuz. Kokulu kokulu oluyor. Oğluşum da yıkanacak o suyla. Ben de yıkanacağım. Misler gibi kokacağız değil mi anneciğim? Şu an çok hareketli. Göstereyim size de. Oğluşum. Kamerayı sana çevirince hareket durdu. Sükunet geldi çocuğa. Hani elleri oğluşumun? Ne elleri? Heh. Heh. Anneciğim. Uhu, minnoş olan. <laughs> O zaman ben şimdi burada durdurayım, mutfağa gidelim. Annem bakalım neler yapmış. Ben de diğer hazırlıkları yapayım. Sonra çekmeye devam edelim. Biz şimdi böyle bir ortam hazırladık. Burada güllü çiçekli suyumuz var. Burada da pirinç, tuz, şeker, gül suyu, bebek yağı, şampuanı, tarağı, tırnak makasları var. Pirinç, tuz, şeker, tuz hayatının tadı olsun diyeymiş. Şeker tatlı olsun diye. Pirinç de ömrü uzun ve bereketli olsun diyeymiş. Burada 40 tane taşımız var. Zorluklara karşı dayanıklı ve güçlü olsun diye. Burada şimdi küvetinin üstüne para koyduk. Bol kazançlı olsun diye. Nazar boncuğu koyduk. Nazar değmesin diye. Makas koyduk. Meslek sahibi olsun diye. Anahtar koyduk. Her kapıyı kolaylıkla açabilsin diye. Yüzük koyduk. Evine ve ailesine düşkün olsun diye. Altın koyduk. Geleceği parlak olsun diye. Ayı temsilen gümüş koyduk şurada. Tesbih koyduk. Dinine bağlı olsun diye. Şimdi burada da annemin kaynattığı su var. Şöyle göstereyim onu da.
Burada da normal suyu var. Hepsiyle şimdi yıkayacağız oğluşumu. Biz oğluşumu yıkadık. Böyle onu sildik. O anları çekemedim. Çünkü çıplakken oğlumu videoya çekmek istemedim. Ama öyle güzel rahatladı. Öyle mışıl mışıl uyudu ki anlatamam. Suyu ben sevip sevmeyeceğini böyle çok tedirgindim. Acaba sevmeyecek mi falan diye. Çünkü elini, yüzünü, vücudunu böyle silerken hiç tahammülü olmuyor. Sürekli ağlıyor. O yüzden dedim ki herhalde bu ağlayacak, hani bize kendini yıkattırmayacak falan diye düşündüm. Ama hiç korktuğum gibi olmadı. Suyu çok sevdi, çok hoşuna gitti. Çok da rahatladı zaten. Böyle de çok güzel giydirdim onu. Mavi altımız var. Böyle bir papyonlu üstümüz var. Bunu almıştım ama giydirmek nasip olmamıştı oğluşuma. Çünkü birazcık kumaşı kalın gibiydi. O yüzden <laughs> dedim ki bizim evde giydirmeyeyim bunu. Çünkü evimiz çok sıcak oluyor biliyorsunuz. Ama bugün de Seferihisar inanılmaz serin. Bu serinlikte böyle oğlumu dedim şey yapmayayım. Çok tatlı oldu. Her yerini yağladık. Güzelce sildik. İşte kuruladık yani, sildik derken yıkadıktan sonra. Çok sevdi. Çok yakışıklı oldun annem. Çok güzel oldun. Babasını da şimdi görüntülü aradık. Gösterdik babasını. Babası da bayıldı. Aşkım da şu an Konya'da iş için gitti. Gidecek diye bahsetmiştim bir önceki videoda. O da orada. Allah kısmet ederse yarın akşam burada olmuş olur diye düşünüyorum. Cuma akşamı. İnşallah o da sağ salim gelsin. Bu arada orası da çok soğukmuş. Ben şey demiştim. Giderken mutlaka yanına ceket al aşkım dedim. Hani soğuk olur belki falan diye her ihtimale karşı. Aşkım diyor iyi ki almışım diyor. Ceketle bile üşüyorum falan dedi. İşte şimdi biz de böyle oğluşum böyle bazen uyanıyor bazen uyuyor. <laughs> Akşama da misafirlerimiz gelecek. Kuzenim falan gelecek benim. Onu da zaten çekeceğim. Bakalım oğluma ne tepki verecek. Daha önce hiç görmemişti. Ona oğluşumu göstereceğim. Şimdi oğluşumun bazı kıyafetleri var. Yıkamıştık biz. Bu arada <laughs> her makinede ya ben atıyorum altını açarken bazen kakamız bulaşıyor çorabımıza. Ya çorabımızı yıkamaya atıyorum ya da makine yutuyor diye düşünüyorum. Büyük ihtimal makine yutuyor. Bana hep söylemiştiniz yorumlarda çamaşır filesi al Damla, file kullan demiştiniz. Ben de aldım. O da gelsin. Ondan sonra artık çamaşır filesinde yıkayacağım. Çoraplarımız kaybolmasın diye. Ya bir çorabımız kayboluyor ya bir eldivenimiz kayboluyor. <laughs> Ben de diyorum birileri gelip alıyor herhalde çocuğumun çorabını, eldivenini.
Anlayacağınız öyle. Şimdi ben birazcık ütü yapacağım. Çamaşırlarını ütüleyeceğim oğluşumun. Ondan sonra ben de o yaptığımız böyle kokulu suyla benim de yıkanmam gerekiyormuş. Ben de onunla bir duş alacağım. Ondan sonra bakacağız artık devamında. Oğluşum hazır uyumuşken ben de buraya ortam kurdum. O tam karşımda uyuyor şu an. Reflü yatağına yatırdım onu. Bazen böyle süt fazla geliyor, çıkarabiliyor. Böyle dedim kıyafetlerini ütüleyeyim burada, hem onun karşısında olurum. Hem de kimse gelmeden bir an önce aradan çıksın, sonra ben de duşumu alayım. Sonra akşam yemeği falan bakalım. <laughs> Annem neler yapmış. Onlara bakarız, yeriz, <laughs> içeriz. <laughs> Günümüz bugün çok tempolu, yoğun geçti diyebilirim. Bakalım ilerleyen saatlerde neler olacak. O zaman ben şimdi bunları ütülemeye başlayayım. Sonra kaldığımız yerden devam edelim.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. See the horizon, turn us to thousands.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number.
Ütülerimi bitirdim. Çok fazla bir şey de yokmuş aslında. Oğluşum da karşıda uyuyor da bana <laughs> bakıyor arada bir. Dönüp bakıyor yani, kafasını falan döndürüyor. Ne kadar görüyor bilmiyorum tabii ki. Şimdi ben bunları yerine koyayım. Kendim de böyle giyineyim. Misafirlerimiz gelecek. Onlar geldiğinde güzel görsünler. Onları da çekmeye çalışacağım zaten dediğim gibi. Kaldığımız yerden devam edelim.
Güzelsin. Ateş. Ateş. Aç bakalım gözlerini. Damla çok güzel bu.
Beğendin mi? <laughs>
Sapsarı.
Oğluşum kim gelmiş? Aynur teyze mi gelmiş? <laughs> Aynur bu arada benim kuzenim.
Teyze de oldu.
Amcamın kızı. Daha önce düğün videolarımızdan biliyorsunuzdur belki. <laughs> Oğluşumu görmeye geldi bugün. <laughs>
Ama uyuyor, göremiyoruz.
Oğluşum hadi uyan. Teyze görsün seni.
Anne bırak beni ya.
<laughs> Bir huzur vermedin diyor.
Böyle uyuyor.
<laughs>
Nasıl gülüyorsun?
Gülüyor mu?
Evet.
<laughs>
Bir de böyle bir gözünü kapatıyor. Sevdin mi beni?
Sevmiştir tabii, sevmez olur mu? Böyle güzel kız sevilmez mi?
<laughs>
<laughs> Oğluşum aç teyzoşa gözlerini göster.
Hadi aç bakalım Ateş. Uyuyacağım anne. <laughs>
<laughs> Tam uyuduğu saate denk geldin. <laughs>
Yarın bir daha geleyim. <laughs>
Gel. <laughs> Misafirlerimiz geldiler gittiler sağ olsunlar. Misafirimiz dediğimiz de akrabamız bu arada. Bir de yan komşumuz geldi. Ece ile Hatice teyze. Ece'ye gelirken oğluşuma hediyeler almış. Kuzenim de aynı şekilde. Şimdi biraz açarken ses olacak. Ama size de göstermek istedim. Ben çok beğendim. Böyle çorap almışlar oğluşuma üçlü. Bu arada çoraplar tek tek kayboluyor demiştim. <laughs> Yenileri gelmiş oldu yerine. Oğluşum da yanımda uyuyor bu arada. Uyuyakaldı. Duş onu bugün çok rahatlattı. Ben duş yaptırırken çok korktum ama olsun yani değdi diyebilirim. Böyle bir takım almışlar oğluşuma. Ay bayıldım ya. Bunu görmemiştim. Kuzenlerimin aldığına bakmıştım. Buna bakmamıştım. Böyle bir şapkası var. Ay şapkası da iki kulaklı böyle. Maymuncuk. 3-6 aylık. Bir ay sonra falan ya da 2 ay sonra giyebiliriz bunları. Çünkü şu anda üzerindekiler de 3 aylık. Ay çok güzelmiş. Hiç de böyle canlı turuncu renkte bir şeyimiz yoktu. Yine ses yaptım. Diğer paketime geçiyorum. Yengem görmüş, dayanamamış. Bize böyle bir banyo havlusu almış sağ olsun. Maviş maviş. Şöyle. Burasında <laughs> ayıcık var böyle uçağın üstünde. <laughs> Çok güzel. Böyle mavi havlumuz yoktu. İyi oldu. <laughs> Düşünmüş sağ olsun. Görünce dayanamamış. Böyle de bir eşofman takımı almış. Ben bunu çok beğendim. Bu da 6-9 aylık. İçi tam polar. Tam böyle kışın işte bu zamanlarda Seferihisar çok soğuk. Hani kışın bu zamanlarda diyorum. Kışın böyle Ocak, Şubat gibi Seferihisar çok soğuk oluyor. Buraya geldiğimizde oğluşuma onu giydiririm. İçi polarmış. Çok beğendim. Böyle eşofman altı var. Bu nasıl 6-9 aylık olabiliyor ya? Hepsi çok küçük aslında. Böyle de bir ceketi var üstü. Çok güzel değil mi? Vallahi çok beğendim. Mükemmel. Oğluşum iyi günlerde giysin. Bunları dedim çekmesem olmaz. Size de göstermek istedim. Oğluşum sen ne diyorsun? Beğendin mi cicilerini? <laughs> O bugün böyle çok baygın durumda. Dün gece de bizi hiç uyutmadı diyebilirim. İşte gece 1:30 falan da bir uyudu. 4'te kalktı. Sabah 7.30'a kadar hiç uyumadı. Sabaha kadar oturttu bizi. Etrafına bakındı. Böyle onunla muhabbet edilsin istiyor. Değil mi oğluşum? <laughs> Onunla muhabbet edilsin istiyor işte. Bizi oturttu sabaha kadar ama olsun, her şeye değiyor gerçekten. Şimdi ben burada durdurayım. Daha sonra oğluşumla birlikte kapanış yapalım. Daha önceki videolardan biliyorsunuzdur. Aşkımla birlikte böyle ebebekten bir anne çayı almıştık. Ben onu yaklaşık aldığımızdan beri her akşam içiyorum. Düzenli hale getirdim diyebilirim. Çok da faydasını gördüm. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Birazcık kokusu tuhaf. Görüntüsü de tuhaf. <laughs> Ama gerçekten süt yapıyor diyebilirim. Şöyle bir kaşık hatta göstereyim mi? Şöyle nasıl desem. Küçük küçük toz parçacıklar halinde böyle tam toz değil. Bardağa attığınız zaman hemen eriyor. Her akşam içtiğim için bunu da sizinle paylaşmak istedim. Faydasını gördüğüm bir şeyin umarım size de yapar. Çünkü hep yazanlar var. İşte ben de yeni doğum yaptım. İşte sütüm bazen az geliyor ya da bebeğim uyanmıyor falan diyen vardı geçen bir yorumda. Ben de şey dedim, bizimkinin ben altını açıyorum hemen uyanıyor. <laughs> Sen de dedim altını aç belki uyanır. Hani uyandırmak gerekiyormuş ya ilk başta bebekler sarılık olmasın diye. Onun için ben öyle yapmıştım ilk 20 gün. Şimdi öyle yapıyorum ama uyanıyor artık, böyle düzene girdi. Hani uyusa bile hemen uyanıyor acıktığı anda, altını kirlettiği anda. <laughs> Yani birazcık titiz oğlumuz var. Altını pislettiği an hemen altına almak istiyor. <laughs> Şimdi ben çayımı içeyim. Bu arada çayımın rengini de göstereyim size. Böyle sarı bir rengi var. İster sıcak suda yapabiliyorsunuz, ister soğuk suda yapabiliyorsunuz. Zaten çok fazla soğuk bir şey yiyip içmiyorum, bebeğime gaz yapmasın diye. Nasıl isterseniz öyle içebiliyorsunuz. Ben şimdi çayımı içeyim. Ondan sonra alışımla birlikte de bir kapanış yapalım. <laughs> Güzel, keyifli, bir o kadar da yorucu bir gün geçirdik. Ama değdi değil mi oğluş? Oğluş şu an mışıl mışıl uyuyor. Geceye hazırlık yapıyor bize. Annemle beraber sabaha kadar oturacakmışız gibime geliyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın.
I can be a weapon.